İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele ekipleri tarafından Avcılar'da gece yarısı iki ayrı adrese düzenlenen operasyonda altı katlı bir binanın çatı katında bir milyon değerindeki uyuşturucu serası bulundu. seksen sekiz kök hücre uyuşturucunun ele geçirildiği operasyonda uyuşturucu yetiştirilmesi için kullanılan havalandırma sistemleri, ısı ve güneş panellerinin de kullanıldığı görüldü. Operasyonda yakalama kararı bulunan bir şüpheli gözaltına alındı.